Yok lan o kadar da korkmuş değil. Neyse yukarı bak. Sen Ananı! Kimsin? Benim kim olduğum senin buradan çıkmana yardım etmez. Oha <laughs> aynı mu? <modeli>. Ananı! <laughs> Oğlum Aynen. yürü biz bir cami. Ananı sikeyim arkaya bak. Aa kapı kapandı. Sırayla sırayla. Ananı aç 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 aç. Ananı sikeyim. Korktun <laughs> değil mi? Güvenlik kamerası kayıtları. Aa. Bir baksam iyi olacak. Ay bir şey var orada. Oğlum güvenlik kamerası kayıtlarında olmak istemiyorum ben. Hayat sikerim kaç. <laughs> Kaçılmıyor. Bize mi doğru geliyor bu? <laughs> Ana! şey yok. sikerim. Korktum. Gördüm. <laughs> Sen arkadaş beni niye burada tutuyorsun? Gördüm <laughs> <laughs> burada burada şey bebek oturuyordu. Bebek oturuyordu burada. Herkese selamlar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta korku haritası oynuyoruz. Yanımda arkadaşım var. Evet ne yapıyorsun? Tamam, Lan oğlum. vurma. Vurma. Şu anda musalla tartasını <laughs> oynuyoruz. Eğer devamını istiyorsanız video beğenmeyi kanal onun onu lan. <laughs> video beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kapı sesi Aa, açması hadi. da farklı baksana. Neyse hadi gel gidelim. Nereden gidiyoruz? Burada mı Abi, gidiyoruz? Kapıyı Olayım. Hadi gidelim. Şimdi bu bizim arabamız herhalde. Bak burada tuş var. Basınca bir şey oluyor mu? O Yok. yukarıda bir şey var. Neyse bir şey hadi, gel, gel, gel beni deletme. Tamam geliyorum. Çok önden gitme lan beni bekle. Açtığım başladı dur. Oradan mı gidiyoruz? Arabada, arabada sanki bir şey gördüm ona bakmam lazım. Ne gördün lan? Dur ben bak, de giriyorum. Bu arada biz bu arada herhalde bizim bu araba e, bizim herhalde bozulmuş olabilir. Burada kaldık. 2 kişilik, 4 kişilik araba. Ne var lan burada? Halı. Halı var burada. Oturabiliyor muyuz mu diye bak. Ha mi? otura. Ben de bir şey var. Gidelim hadi gidelim artık. Gel buraya. Bak, bak, ne Her yere bakıyorsun ya. Ne diyor? İleriye gitmek tehlikelidir. Ne yapacağız o zaman? İleriye gideceğiz. <laughs> Tabi tabi tam tersini yapmak zorundayız. <laughs> evet ne diyor? Bakın girmeyin. Ne Bu diyor? köye girmek tehlikeli. Karak, ee, ne? Kara ne? Kara, keçi köyü. Kara keçi. Kara keçi mi göreceğiz? Hayatını düşün ve buradan git. Siktir lan. Sonunu düşün. Sen soldan. Bir dakika. An Ananı. ana Oy kapı sesi açması da çok farklı. Korktum lan. Holy shit. Şey. Burayı mı Ne diyecektim unutturdum bana. Neyse nereden giriyoruz? Oğlum her yerde ev var. Burada kapı var. Aa. Oo fırın var. Oğlum fırın. Fırın çok güzel. Burada kana sandık var bir şey yok burada. Oğlum ben ya. şu an geziyorum hiçbir şey yok. Demek ki bu oyunda hiçbir şey yok. Nerede? Ne? Nereden gideceğiz? O ne lan? Burada bir yer mi var? Yok. Aha! Lan burada Mona Lisa var. Gelsene. Mona boş ver. Burada burada burada. Yalnız korkunç bir şey. Çok da korkunç değil lan ama ortada. İmamın evi lan bu. Ona <laughs> ne oluyor lan? <laughs> ne gördün? İmam Nafiz. Nafiz mi? Hafız mı? Nafiz mi? Oğlum bir ses geliyor buradan. Ben buraya bakacağım. Nereden lan? Dur ben Buna de geliyorum. Burada bir şey var bak gel gel. Bu ne? Bakayım. Su kuysu... Lan dur girme geri zeka. De... <laughs> Su kuyusuna yaklaşma tehlikeli ve yasaktır. Ha. Aynen çok tehlikeli. Merdiven de tamam, koymuşlar. Dur. Bu ne? Tamam gel hafif şey imamın evine tamam, girelim tamam, gel. Dur dur bu ev, bu ev kimin? Hangisi? Karakeçi Köyü Camisi. Cami böyle mi oldu mu? Cami. cami yıkılmış bir cami. Hadi gel girelim. gel gel gel. Bir imamı eve bakalım. İmam. Bu ne lan? Oğlum. i̇mam bak, savaşmış. Şeyler düşmüş. Ne var orada? Kitap var. Kitap kitap. Aç. Ver bana bir ver. Bana. Ver bana. Ver lan. Mühendisler mi? 15 Nisan 1988. Oha 7 tane 7 sayfa var lan. Okay. Cumartesiydi. Mühendisler ölçümleri. İnandık ertesi gün birkaç kişi. Oğlum çok fazla. Çok geçeceğim bunları. Otel yapıyoruz gelmiş. Kandırdık. Çıkartacağız. Oğlum ben çatı katına çıktım. Ananı sıkayım. Burada ölü biri var. İşte bu konuşacak mı? Ne olduklarını burada. Ama onları bizim. Bak, Hayır burada gider, ölü biri var. Bırakır. Şimdi <laughs> Haydi şimdi işe koyalım İşte bunlar mühendisler gelmiş. Ee, bir yukarı gel yukarı gel. Oğlum yukarı nere Dur. Aa! Bu mühendislerden bir tanesi olabilir mi? Dur dur mühendise güzel bir armağanım var. <gülüyor> <gülüyor> Aha mühendis kayboldu. Lan yoo. Oğlum ne oldu Aa, buna? Neyse. Hareket etti lan bu. Lan Oğlum, ne yapıyorsun? Oğlum biraz e e eğlendirdim onu ayağa kalkmaya çalışıyor. Oğlum takım. bu yürüdü mü? Bana mı öyle geldi Sen kafayı yemişsin. Neyse i̇şte, gidelim. Yani biraz girelim. daha yapayım belki daha çok yürür. Mühendis tamam. vuruyor sana gel hadi gel. <laughs> Korktun değil mi? Gel buradan. Kaç. Kaç Nereden abi. gideceğiz? Allah! Hafızdan çıktık. Bura nere? Gel bu eve Geliyorum. Oha. Oğlum hiç okumadan girdik ama. Oha <laughs> aynı aynı model. Ananı. Oğlum yürü biz bir cami. Ananı sikeyim arkaya bak. Aa kapı kapandı. Oğlum biz camiye bakmadık. Neyse boş <gülüyor> <gülüyor> Bak aynı Mona Lisa dediğim buydu bu arada göstermek istediğim. Oo burada başka var. Buraya yanlışlar defol. Defol demişler lan. Ne? Bak orada orada yazıyor. Yasak oda. Yasak Aha. odaya girelim. Oğlum dur lan. Dersi anında atla mı dur. Burada bir şey var. Gel gel. Mona <laughs> <Onalizayı> girdim. <laughs> hani ben, ben bir şey yapmadım sen elledin. Bak burada ne? kan izi var. Kan izi kan. Bana ne Kan izi var. Işte, oğlum insan hadi giriyoruz. Bir. Gel gel. Bir dakika ha. bir dakika bir dakika bir dakika. Nereye gidiyorsun? Burada da kan izi var. Her yerde kan izi var. Tamam, tamam, gel gel. Gel önce kan izinin olduğu yere gidelim. Bir. 2. İki. İki. Bir. Bir. Dur lan giremedim. Ha girmeyeceğim değil mi? Çek oğlum gir. Yok lan yok sırayla sırayla. Ananı aç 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 aç. Ananı sikir. <laughs> Korktun değil mi? Gel gel içeri gel. İçeri gel içeri. Orası, <laughs> dur dur, dur, dur. tabloyu girmem lazım. Dur dur güler de lazım nasıl Aha kayboldu. Lan kırdın değil mi? Nasıl siktim ben? <laughs> Niye kırdın oğlum? oğlum? Bu ne? Burada yataklar var. Ben, dur lan uyuyacağım ben. Uyan. bir yatağını da gör aklın başına yok, gelsin. Yok yok yok. Ee, buradan çıkıyoruz. Gel. Gel. Hadi evet, gel. O ilk yasak, yasak odaya girelim. Aynen. Bak kamera var. Hani? Kamerayı kurmam lazım. Nerede oğlum? Buradan geçersem geri gelemeyeceğim diye korktum ama. Bence gelemezsin. Geri gelebilirim artık. O nasıl? Kameranı oğlum. sikerim ha. Oğlum Nereye gidiyorsun? Dur bekle beni. Oğlum, me oğlum meşaleymiş bu. Neyse tamam. Nasıl? Aklına sıçayım. Gel. Yasa odaya giriyoruz. İkimiz birlikte bak. Girdim. Ee bir şey yok burada. Evet Oldum devlet yasak... üyeler komitesinin. <gülüyor> <çokluğu>. <gülüyor> ne diyor? Aklın, Aklın varsa git git. Yok aklım. O yüzden Benim beynimiz ederim. yok abi biz gidiyoruz. Gel burada bir tane daha yer var. Girelim mi? Girelim. Her kapıya olduğu yere girelim. Hadi gir. Çıkamazsak. Oo bu ne lan? Bunu açarsak ne olur? Açık. Neye açık? Bir şey açtık. Bence bir şey açtık. Oğlum Neyse, gel bakalım. çok oynama bir oy, ayarlar bulacaksın. Bir şey açtık ne açtık? Oradan şey kapı kapı bir yer açtık binme geliyor. Gel gel buradan. Aa bur yo bura açık mıydı lan açık taraf. Oğlum burası çok korkmuş bir yere gidiyor galiba. Hani? O fotoğraf Ama aynı. Kaplı. Orası evladı var burada. Aynen abi ay alma oğlum bu yardım et <laughs> diyor ha yardım et diyor. Hani kim kim nerede? Aa, burada. Am gel el birliğiyle kıralım. Yok oğlum ne kırması tuş bulacağız gel. <laughs> tamam. Oo nereye gidiyor oğlum? Aa burada iki seçenek var hangi? Lan insan bir yavaş buradan çıkış exit. Bak, Çıkış. Hayır bizim çıkış gibi değil. adamlar için buraya gitmemiz lazım. Emin misin? E ama ne biçim kapı var bu? Oğlum oha buraya ne labirent lan burası. Oğlum boş ver burası bizim. Bence de çıkış çıkışı boşver Gel gel şuradan gidelim gel. Allah ekber Allah ekber. Yalnız burada önümüzde bir anda bir şey çık. E ee, burada da... Burası ne? Dur bakayım ne gözüküyor. Aa açıldı lan nasıl açtın? Ben bilmiyorum. Ana ne? Ananı. Ananı sikerim. Oh, orada bir şey gördüm. Geri kaç, geri kaç. Oğlum bu nasıl açılıyor? Ana bunu Abi açabiliyor muyuz? Gel muydu? gel tamam gel gel. Ne? Burada sağ mı? Ne? ne? Ben a, orada bir şey geçen bir şey gördüm ha. Ben de bebek gördüm. Bebek gel buraya. canın yanmayacak. Uçan. Uçan bebek miydi lan o? Ah uçsun koyayım bebek. Ay burada bilgisayar var. Sağ tamam, mı sol mu? Sağ tamam, mı sol mu? Sağ tamam, mı sol mu? Sol. Sol. Bilgisayar Burası. var oyun oynasın. Aynen oyun hadi oynarız. gel. gel. Ah, ananı. Burası, Burası çok, çok karanlık. Işık ışık nerede? Aa, o yani... açık bilgisayar. Ana ne var? Ana ne? Işığı yaktım. Oğlum, <laughs> aa burada biri var. Kafa var. Hani? Aa bizim kafamız. Yok bizim kafamız değil. Oo, Mühendislerin oroski. kafası olabilir mi? Ne bileyim ben. Gel burada. gel bilgisayar oynayalım. Hani oynayalım hadi. Ne var? Minecraft var mı? Ben, benim YouTube kanalımda. Ne, karanındaki... yap, oynayamıyorum ki. Aa dur. Oğlum bu ne lan? Bilmiyorum. Ters dönmüş şey. Sandalye var burada. Neyse yürü gidelim. <laughs> hadi. Ne var? Bir şey açtım. Işık kapat. Gel. Tamam oradan gidelim. Hadi gel. Göremiyorum oğlum senin yüzünden. Çık önümden. Mühendislerin kafalarını gene koymuşlar buraya. Arkada da var. Açılıyor mu? Açılmıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Aa sandık Burada var. Da. Aç bakayım. Şalter var. 5 diyor. Acaba 5. Beş... Oo gel gel buradan numaralı şalterler var. Bilmece odasına geldik. Harbi mi? Aa 5 elimde. 5 yep. elimde. O zaman aa burası burası. Koydum. Güvenli, güvenlik odasını buldum. Durdu, beşi koydum ben. Bu yoktu. Aa açtık. Aç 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 hepsini aç hepsini. Bir tane daha eksik. 6'yı bulmamız lazım. Gel o zaman yukarıdan. Buraya evet, getirirse Güvenlik odasına var. Burada güvenlik odası var. Tamam oraya Burada güvenlik odası. Bu ne? 3 diyor. Gidelim? Bir dakika altı lazım. 3 değil. Bir dakika burada bir şey yok. E, bu arada acıktık ya. Çok yavaş yürüyoruz. Tam güvenlik odasına girelim. Tamam girelim. Bence güvenlik odasında olabilir anahtar. Açsana oğlum. Ha. Ne var burada? Aa yok bu şalter var bu ne? Dur lan açsana oğlum şalterı ha. Bilgisayar açılacak. Açıldı. Bunlar güvenlik kamerası kayıtları. Oo. Bir baksam iyi olacak. Ay bir şey var orada. Oğlum güvenlik kamerası kayıtlarında olmak istemiyorum ben. <laughs> Kaçılmıyor. Bize mi doğru geliyor bu? <laughs> Beni delirtmeye çalışıyorlar. Altıma Ama yapamayacaklar. <laughs> bugün burası hakkındaki gizemi açığa çıkaracağım. Ne oldu? Bir ses çıkmadı senden. <laughs> ne oldu şey? <laughs> Bir altına sıçtın gibi. Hadi hadi. <laughs> ne bileyim Gidelim onun Bana mesela, oğlum. Bana üstü onu oğlum o kadar beklemiyordum o kadar. E elimi kayboldu. Gel buradan gel. Gel gel buradan. Ben kapadım burada. Geliyorum. Of orospu garı var burada. Aa Allah. Oğlum bunlara koyma. Bun evet. Aa, buradan atar. Oğlum benim elim gitti. Bebeğim. Elim elim. Ha. Oğlum bak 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 bak. uf bebeğimsin ha. Bu açılmıyor. Bu da yok. Bunda yok. Sand Bence bunlar aha buldum. 6'yı buldum. Gel Hadi gel 6. 6'yı buldum elimde. Let's go. Benim elim mi gitti? Ben görünmez oldum lan. Sen neredesin? Bilmiyorum. 3'e de gidelim mi? Oğlum sen neredesin? Ben çıktım. Yavaşlık var. sen beni görüyor mu Görüyorum. Ben niye kendimi göremiyorum? Görünmez oldum. Girelim. Olduğunu... Buna bakalım mı? Gel oğlum gel altıncıyı buldum gel. Gel gel son şey şalteri buldum. Hazır mısın? Aha. Açtım. Ne oldu? Neyi açtın ki ben anlamadım. Altıncıyı bunu. açtım oğlum. Bizi sikecekler burada. Evet bir sesler oluyor. Bir dakika yaklaşıyor. Dur dur. Lan arkama git. Önüme git. Ne yapıyorsun <laughs> anlamadım. <gülüyor> oğlum sesi duymuyor mu? Ses duyuyor mı? Duyuyorum. Aşağı ee. ve yukarı bakıyorum şu an. Bir şey gelirse diye. Tamam gel gidelim. Kaç amına koyayım kaç. Kaç. Üçe gir. Üçe mi? Hadi üçe girelim. Kaç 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 kaç. Anasını sikerim böyle oyunu. E ee, burası ananı. Kaç kaç saplan saplan. Ne oluyor? Ben ee, tamam, saklan <laughs> Korkular, <süreceğiz. gülüyor> Buraya doğru gelmesin oğlum. <laughs> Sen öne çık. Ben sıçarım oğlum altı. ben niye gidiyorum? Niye ben her siksin. bu? <laughs> Ben niye gidiyorum? Gel lan hadi, oğlum biz. Animiz, o, o kamerada gördüğümüz kişi gelmesin. Yok abi, o da gelemez. Emin misin? Eee, ne oldu? Lan beni burada bırak. Oğlum hiç bu olmadı ya, neyse Şu ben git... aşağıya gidiyorum. Hadi gidelim aşağıya. Bir şey yok madem. Aaa, şey bu kapı açtı. Aaa, kapı açtık. Aa, açtık. Tamam, önden abiler. Hello guys. Eee, bir şey yok burada. Abi... Sandık odası var burada. Allah Allah. Ananı... Ananı sökerim. Ya. Bir şey geçti ama neyse. Oğlum, şey... ne ayaksınız lan siz ha? Harbi ha Aa şey buldum düğme buldum. Bu lan? Al. O düğmeyi bir yere koyacak. Geri dön. Bu ne oğlum? Burada bir şey var. Ha, düğme... düğmeyi. düğmeyi bozuk. bir yere koyacağız. Bozuk şeyler var. Neyse. Aa şey. Yukarıda bir tane şey vardı acaba. Bir oda vardı. Var mıydı? Vardı sanırım. Acı kan izleri geldi. Neyse. Kan izleri. Zaten şeyi vardı. Güvenlik kamerası izledik ya. Buyurun. Buradan Aha doğru. bir geriye bakalım. Belki yaratık gelir. Buraya koyamıyorum. Al sen koysana. Ben koyamadım. Bence buranın değil bu. Yok. Burası sona gidiyor herhalde. Baksana. Gel başka. Arkada daha bir, bir sürü oda var şurada. Oraya gidelim. Ben koşturamıyorum. Ben yoruldum. Yavaşlık var elimde. Bu odalara mı? Koysana birine. Şuraya koy o zaman. Biz buradan geldik sanki. Biz buradan gelmedik mi? Koyamıyorum. Aa, açılıyor zaten otomatik. Tamam çıkalım. Çıkalım o zaman madem. Ekside e doğru bir gidelim. Ha doğru. Orada bir sürü ana şey vardı. Kapı vardı. Oğlum yavaş yürü ben gidiyorum. Tamam tamam. yüz yüzü. E, e o zaman. Ben ölüyorum. Yok yok. Ben nerede bulabiliyorum sana? Ne bileyim ben. Belki bunu o kadar hızlı yürüyorsun ki. E hangisini açar? Burada bir şey yok. Önden bastırıp gidiyorsun. Dur kork. Aa. Gitsene bunun içine. Tamam. Ee? bir şey yok. <laughs> Çık buradan. Abone ol. Bir dakika bunların arkasında herhangi bir şey var mı? Oda. Bir şey yok. Anne Ben <laughs> sikerim. Korktum. Gördüm. Sen arkadaş beni niye burada tutuyorsun? <laughs> <laughs> Gör burada burada şey bebek oturuyordu. Bebek oturuyordu burada. Ben bana geldi. Ya ha, ha, gel gel buraya koyacağım. Aa doğru doğru yardım et. Aç bakayım koy. Evet, Üste koy. Ver bana. Bana ver. Bana ver bana. Ne rastlıyorsun lan? Bu ne saçmalıktır lan? Kralım ben de dedim sana kırmak lazım. Ben... Anam et. bana niye vuruyor? Ben hiçbir şey yapamıyorum şu an. Sen yapman lazım galiba. Ben de bir şey yapamıyorum. E sen niye? az önce vurabiliyordun. Ben vuramıyorum şu an. Bir ben şey. vuramıyorum. Seni bir yere sıkmışlar. Senin haberin yok. Yardım et. Tabale... Neyse gidelim buradan ya. Şey. Bak. Buraya koymaya çalış burada tek kapı var. Ha o bakayım deneyim. Koyamıyorum ya. Burada bir şey yok ha. zaten. Belası. Şurada açık. Açık ne ya açık? Kapalı tutalım. Nereye gittin lan? Ee, yukarıdan tamam. Yasak oda. Buna girelim. Pardon. Şalter koyabiliyor sanırım sadece. E düğmeyi ne bokuma verdiler? Ne bileyim ben. Şalter koyabiliyor sanırım. Çünkü şalter koyabiliyordum. Bunu koyamıyorum. Neyse ben oturayım buradan biraz. Bekle gel. Şal game, mode, game Gel gel gel. Orada şey var. Gel aklım bir şey buldu aklıma. Şalteri kıralım. Evet onu alacağım. Ay pardon. Aferin aferin. Ben koşturamıyorum. O sol en son köyden bize Oh, oh, oh alsana. shit man gel gel bak ne buldum. Ne buldum? Aa! Açık olan bu muydu? Gizli bir oda. Oğlum havada uçuyorsun lan. Ananı sikerim. Görmüyorum ben. Oğlum Gör... bir bok göremiyorum ben. Ben de görüp ananı. Neyse görmedim. Ben de görmedim. Ama kafasını kesip akıtmış buraya. Aa burada yol var gel. Yok. Burada bir şey yok. Gel gidelim burada. Gel bunu. Yiyemiyor mu? Yemiyor. Aa bak bura eşya koyabiliyorum. Hani lan nereye? Hadi Bunun gel oğlum boş ver burayı ya. Bu kadar çıkmıyor oğlum. Şimdi koyabilir miyiz acaba bir şey? Kıra kıramıyoruz da ya. Bak kapandı şu an. Aç burayı. Açıldı. Aa demek ki o... lan. Tamam. Ne diyordun? An kırabilir miyiz? Kıramıyorum. Buraya bakalım. Gelsene. Evet, belki bu. burada görmediğimiz bir şey vardır. Olabilir mi? Bakalım. Yok mu? Bak, bu aşağıdaki merdivenlerden belki biri. Evet arkadaşlar biz bir tane şalter aldık bulamadık çünkü koyamıyoruz ne kırabiliyoruz ne koyabiliyoruz. Dur bakalım o yardım et odasına gideceğiz şimdi. Gel gidelim. Oyun bozuk arkadaşlar biz ne yapalım? Açtım. E ee, Yardım et dedin oğlum bir şey yok burada. Oy bize yardım et bunu kırabiliyor musun? Hayır. Ama ekstradan bir tane daha aldım. Toplamda iki tane aldım. Gel. Ya tamam hadi yürü. Ne olur ne olmaz. Kapan diye. lan yardım yok sana. Sana yardım yok. Gel nereden, nereden, çıkış vardı? Da Yukarıdan şey, mıydı? Orada bir şey yok. Aynen, aynen, aynen. Aynen. Yalnız iki tane var elimizde ona göre ha. Şu an elinde iki tane mi var? Ya yani yok bir tane var. tane vardı birini harcadık işte. Şu en sondakine şu gidelim. An en sondaki veya buradaki kapıları deneyebiliriz. Şimdi bir tane şansı bir dakika şu. Aha koy, koydu lan. Oğlum koydu. Burada bir şey yok. Oğlum, lan aç, aç aç miydi? aç aç. Neyse koyduk artık. Son bir şansımız var. Hangisini? Zaten bunların ikisi açık. Gel. Suç son olarak kaldı zaten. Bir şey kalmadı. Demek ki koyabiliyorduk. Ama zaman geçmesi lazımmış. Basmak ister misin? Allahu ekber. Allahu ekber. Allah. Bence son. Onu. Ne? Göremiyorum. Önümden çık. Korkmuyorum. Ben de korkmuyorum. E. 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 Harbiden e. Ne oldu? Buraya kırsak. Bir yol. Ana ben Hoş niye şey kırabiliyorum? Ben. ben oy kırabiliyorum. Neyse. Bu belki gizli bir yol vardır. He olabilir ha. Bence bir şey yok. Bu tahtalar sağlam değil. Ah lan lan. Gel gel aşağı lan atacağız haber. bence. Bu tahtalar sağlam değil. Doğru söylemiş. Ben... Ne oldu? Otomatik açıldı altımız. <laughs> bence var ya burada bir sıçtık. Ee? Yok lan o kadar da korkmuş değil. Ananı. Ananı. çıkayım. Ehe. <laughs> evet. Üst kata da çıkılıyor. O nasıl Oğlum bu nasıl bir asansör lan ona koyayım. Ne oldu lan? Asansör bozuldu. Ben göremiyorum şu kem Aa burada. Alta mı? Oğlum ölümdesin göremiyorum çok. <laughs> Nereye gidiyoruz? O. Oh. Dur lan oh Holy beni de bekle. Shit, ne yapacağız? Oğlum bir sürü oda var ya. 224. Ne var? Boş. Tamam. Orda ne var? Burada biraz... Biraz tehlikeli gibi burası. Allah Allah Allah, Allah Allah Allah! Hiçbir şey yok oğlum. Hop! Hop! Hop Sandım hadi! Kitap hani, var. Aldım. Hadi, hadi. Garip bir dakika dur lan. Okuyacağım. Dur şu an çıkayım da. Lan aç kapıyı! <laughs> dur dur bekle oğlum. Bekle şey okuyacağım. Garip bir yer geldim. Ne olduğunu farkında bir fikrim yok ama sadece şunu diyeceğim. Gidin buradan aklınız varsa gelmeyin mümkünse kendinizi öldürün ama yine de buradan kalmayın çünkü o şeyler büyük bir ıstırapla sürükleyecek. Yani bizi sikecekmiş. <laughs> Sen sol ben sağ. Tamam. Ben sol. A i̇ki tane şey buldum. Tarihin önemsizi. Ya. Artık tarihin bir önemi yok yazsam ne olacak? Geç bunu dördüncü gün. Bugün burada dördüncü günüm hala alışamadım ama buradan çıkış olmadan. Oğlum bu ne sesler ne böyle? Biraz... Al bunu. Ver bakayım. Al oku. Zaten kısa kısa okuyorum. Kafayı Bak, yemek üzere üzereyim artık diyor. Ha ne buldun? Aa at at at. Açım lan at. Kaç tane var? Bir tane mi var? Bekle bekle. Kaptırdın gidiyorum bekle. Defol diyor. Defol, diyor. Defol diyor. Oğlum ne Oğlum, kadar bu çok kitap var. <gülüyor> <gülüyor> 217 buradaki günlerim saymıyorum böyle. Oğlum biz delirdik herhalde. Defol diyor burada. Ananı. O ne lan? Işıklar tuttu yanıp sönüyor. Burada da kitap var. Hay ağzına kitap üstüne kitap. Allah. Ananı sikerim. <laughs> ne, ne, sefer ses 232 mi? Tamam. Hayırdır lan hayırdır Şefer lan. sefer ses 232 ne var orada dur bakacağım. Hiçbir şey yok. Hayırdır lan diyor. 232 diyor sefer ses diyor. ne demek onu anlamadım. Gel buradan Abi, gidelim. Ben, ses, ben biraz daha böyle giderse sesi kısacağım. Oo, anladım. gel gel. Açıyorum. Bastırdım. Allah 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 Allah. Bu ne? Çöp kutusu var. Toilet var. Toilet. sen mi yaptın onu sesi yoksa oyun mu yaptı? E <laughs> Eminim oyun yok sana. Burada etrafı kalan var. Gidelim buradan. Aç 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 aç. Aç. Ay ağzına. Ah. Ben çıkamıyorum. Allah belanı <laughs> verecek. burada <laughs> da yıllar. Gel gel buradan yol var. Dur, dur dur burada, burada bir şey var. Gidelim. Ay bu alt kata iniyor. Gel buna üst kattakine. Tamam. Biz buradan gelmedik mi zaten? Yo. Biz nereden geldik? Hatırlam tamam. <laughs> Hatırlamıyorum bile. Kafayı yedim. <laughs> Her tarafta oda var artık. Gel çıkmasın. Burada sıçmık bir şey var bende. İkimiz aynı anda giremiyoruz herhalde. Bassak mı olur? Lever. Açık zaten bu oğlum. Oğlum bu oyun var lan içinde. Yeter var mı? Ne, ne bileyim kaldırmıyor herhalde. Neyse gidelim. Bir ses duydun mu? Ben şeye vurdum. Ben yani müzik oynatıcı vardı ona vurdum. Ananı o ne? Sen kapadın ama ben açtım. Ne bileyim ben artık her şeyden. Oğlum Uçun bir şey yok. Lan. Bir şey yok ki oğlum buralarda. Boş boş odalar. Gidelim gel. Sağa git. Buradan. Yok buradan. Gel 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 gel. gel. Geliyor. Ananı! Ananı! Ne oldu? Lan ikimiz aynı anda geçemedik ya. Beni buraya kapadan buna kudumun oğlum. Ne gördün? Lan bir şey bağırdı sadece bir şey görmedim. Ben de korktum Ağzıma sıçtım ama. Oğlum, otomatik kapandı ya. Önden Oğlum git bak. Tam bu herhangi bir şey yok. Sadece yüksek miktarda ses verir. Tabi tarzı çarmaltı mı amına koydum. <laughs> Oğlum çok bağırıyor ya. Ne var orada? Ananı sikeyim bu ne ya. <gülüyor> <gülüyor> o iki tane gözüküldü. E, Bizim için iki tane. Ya yala Laboratuvar diyor. Bugün burada bir laboratuvar bir yer Google buldum. Oğlum Google açık burada. Hani? Ne aramış? Porno starlar, porno <laughs> Hani ben ne <de> aramıyorum? Bunda ne <laughs> var? Bu ne? Bu kapalı, bu bozuk. Bozulmuş Yukarıda bir yer var ha. Yok, gidilmiyor ki. Neyse, buradan da gidelim. Aa, bu tuş mu var? Tuşlar var oğlum burada. Neyse, yürü. Kapının düğmesi ya. bu olsa gerek. What the fuck? Düğmelere bas oğlum. Öyle boş geçme şeyler çıkıyor çünkü. Tamam yeter çok bu bozdu her yeri. Kapının düğmesi var. Bu ne? Burada bir burada bir kapı var ama bu i̇şte, boş. İşte kap, kapının düğmesi var. Ona basacak. Burada bu açılacak. Sen burada dur ben kapıya vurayım belki açılır. Aç bakalım. O hayır şurada şu diğeri diğeri. Tamam. Yo açılmadı. Neyse siktir. Bir şey diyeceğim bak benim şuydu lan. Senin daha de dediğim şu. Şu, şundan biriydi. Açılmıyor. Neyse, kapının düğmesi bu oldu. Neyse ya gidelim burada bir bok yok. Evet, o dediğim yata. o dediğim yere gidelim. Bak o burada da bu kapılar var ama bunlar hiçbir yok. Bunlar karanlık. Bunlar boş. Gel alt kata. Aynen. Arkadaş önden gitmenin zararları işte. Çok önden gidiyorsun. Yetişemiyorum. Arka kapıda kaldım. Orada kaldım. Def oluyor. Bence var ya buradan. Yok. Yo, yok, yo, biz ben buradan geldim. geldik doğru. Kafam karıştı. Iyice. Ana ana hareketleri yapmaz. Serman. Çok, çok koşma, çok koşma. Aa. Allah. Önden buyurun beyefendi. Önden buyurduk da oldu ama neymiş? Evet. Orada bir şey bir şey olacak kesin ama. Beyim, <laughs> yukarı bak. ananı Kimsin? Benim kim olduğum senin buradan çıkmana yardım etmez. Benden ne istiyorsunuz? Sadece buraya gelmemen istiyorduk. Ana artık çok geç bunun benim canını ödeyeceksin Hayır öldürecek miyiz? Sizden gideceğim. korkacağımı mı sandınız? Kork ya da korkma Bunu da geberip gideceksin Nereye gidiyorsun? Aha Nereden bu ama ne Ne bileyim elimi attı seni mi öldüreceğim acaba? Yok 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 Bak vurma ha iki, iki kalbim var ölürüm ben de Tamam tamam <laughs> valla Benim de 3'te işte 4 mı lan? Yok yok Bak kalbim kaldı sıçtın ağzıma mı buna koyayım aşağı <laughs> Aha ne oldu lan? Düştüm. Ah kafamıza şey düşüyor. Tamam. <laughs> Öldürdü bizi. Hayret olduk. Haps oldum. Bizi hapsetti. Ruhumuzu hapsetti. Başka bir Ne diyor? Musallar deden emeği geçen her... Aa evet bitti. Neyse arkadaşlar e, bugün ilk sonuna geldik. Daha fazla böyle korku mapleri haritası istiyorsanız video beğenmeyi kanalıma abone değilseniz abone unutmayın. Bir şey söylemek istiyor mu lan? Bir şey söylemek istiyor mu? Arkadaşlar devamı yokmuş ya. Üzüldüm. Olmaz böyle. <laughs>